Selam arkadaşlarım, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha çok 2025 yılında, geçtiğimiz yılda, son zamanlarda, şu zamanlarda böyle çok trend olan, viral olan bazı ürünleri kendi yorumlarımla anlatmak istiyorum. Gerçekten almaya değer mi, değmez mi? Bu kadar popüler olması yerinde mi değil mi diye birlikte bakacağız. Bazı şöyle ten ürünleri var, onları göstereyim. Skin Sensual'ı, Note'u, bu Glotion tabii ki bakacağız. Allıklarımız var, maskara var, işte dudak kalemleri, göz kalemleri falan filan. Başlıyorum hızlıca, daha fazla anlatmayayım. Ten ürünleriyle başlayalım. Şimdi bunlar biliyorsunuz son zamanlarda gerçekten çok moda oldu. Ben de ikisini de severek kullanıyorum. Biri elma, biri armut. Çok kıyaslanacak bir şey değil. Bana Instagram'dan bu soru çok geliyor. Bir reel olarak da bunu anlatmayı düşünüyorum. Şimdi bu bir BB krem. İçerisinde arbutin, hyaluronik asit, C vitamini gibi içerikler de olduğu için cilde bakım yaptığını da söylüyor ama yani %2 oranında aslında bir arbutin serum sürdüğünüzdeki arbutin miktarıyla aynı. Ve işte hyaluronik asit olması da altına sürdüğünüz nemlendiriciyi de bir tık daha destekliyor, tutuyor ve gerçekten kuru kuru değil de çok sağlıklı bir cilt görüntüsü var. Hatta şu an yüzümde de bu ürün var. Yani yeni sürmedim. Biraz geçti mi bilmiyorum ama yüzümdeki şu an BB krem de Skin Sensual'ın BB kremi. Aynı zamanda da içinde SPF 50 Plus var. Bunun kapatıcılığı yüksek. Şurada mesela büyük bir sivilce var. Yüksek oranda kapattı. Ben kapatıcılığını seviyorum. Günlük makyaj için bence çok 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 yeterli. Hani renk eşitsizliğiyle kalmıyor. İzleri de gayet güzel kapatıyor. Üzerine güzel bir makyaj yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde bir sivilce problemi falan da yapmaz zaten. Note 3'in 1 Healthy Skin ise bu bir tint nemlendirici. Ben bu ürünü çok seviyorum. Çünkü ben yüksek kapatıcılık istemiyorum ürünlerde. Hani bu BB kremi çok güzel. Yüksek kapatıcı değil ama hani fondöten insanı değilim çok fazla. Bu böyle cildin renk eşitsizliğini böyle tamamen gideriyor. Ama böyle büyük bir leke izi, işte eskiden kalma koyu bir lekeyi kapatmaz. Ama böyle cildi çok sağlıklı ve güzel gösterir. Ve bence günlük makyajda güzel bir görüntü. Özellikle böyle problemsiz ciltlerde sahipseniz direkt bu derim. Ama ben biraz kapatıcılık istiyorum diyorsanız zaten tint nemlendiriciler size yeterli olmaz. O zaman BB krem kullanacaksınız. Skin Sensual da o anlamda güzel bir BB krem. Elimde de göstereyim aslında ya. Şu şimdi Note'un tinti. Yani sonuçta bir renk veren bir ürün. Önceden tek renkti. Şimdi bir açık rengi de var. Yani açık rengi bana daha iyi oluyor. Koyu rengi bu mesela bayağı BB krem işte, görüyorsunuz, şöyle özellikle yaptım ki farklı yerleri de görün diye. Bu böyle ciltte bütünleşip cilde gerçekten o healthy skin görüntüsünü veren bir ürün. Ama bu bir kapatıcılık var. Bu bir BB krem çünkü. Evet, Glotion'da biliyorsunuz Glow Cherry yani çok seviyorduk eski versiyonunu ve bir süre hiç yoktu. Muadillerini aradık durduk.
Sonra yıllar sonra pat diye tekrar Glotion olarak aramıza girdi. Ben çok seviyorum. Yani ister böyle karıştırın bir ürünle, isterseniz tek başına kullanın. Ben mesela şöyle bir parlaklığını göstereyim. Yazın bunu bronz tene olur. Şimdi bu tenime olmaz ama direkt sadece bunu sürüp üzerine böyle biraz allık bir maskara. Bence çok güzel bir yaz görüntüsü. Ya da işte highlighter olarak da kullanabilirsiniz. Bunu daha çok böyle bir akşam yemeğine gideceğiz. Gece makyajı yapacağım ve fondöten kullanmam gerekiyor. Favori fondötenim MAC Studio Radiance'ın serum versiyonlu olanı. Onunla bunu karıştırıyorum. O zaman böyle daha da bir sağlıklı güzel bir görüntü oluyor. Yani böyle fondötenin de görüntüsünü bence bir güzelleştiriyor. Öyle de kullanılıyor. Yani bu üçü için ben parasını hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi şunu highlighter gibi düşünmeyin. Bu bence muadili olmayan, hani gerçekten çok kendine özgü bir ürün. Çok güzel bir ürün. Ben böyle aydınlık, parlak, ıslak makyajlar sevdiğim için de bence kesinlikle değer. Cildinizde çok fazla iz varsa ve böyle daha yüksek bir kapatıcılık istiyorsanız Note sizin için yeterli olmaz. Ama böyle günlük makyajda sağlıklı bir görüntü versin, hafif de bir kapatıcılığı olsun diyorsanız Note sevebilirsiniz. Ama yok ben daha BB krem gibi istiyorum diyorsanız Skin Sensual bence beklentinizi karşılar derim. Gelelim yine çok meşhur bir L'Oreal ürününe. Lumi Le Glass diye bir aydınlatıcısı çıktı biliyorsunuz, stick aydınlatıcı. Bunu da Chanel'in aydınlatıcısına muadil olarak gösteriyorlar. Elimin şurasında gösteriyorum. Yani değişik bir ürün. Şöyle ıslak bir görüntüsü var. Hatta yanağımda aydınlatıcı yok. Şöyle sürelim mi? Yani çok güzel. Çok seviyorum ve gerçekten bu da çok eşsiz bir ürün. Ama her cildin anlaşabileceğini düşünmüyorum. Bence bunu çok böyle dikkatli seçmek lazım. Hani böyle yağlı, karma, yağlıya dönük bir karma ya da yağlı bir ciltseniz bu sizin cildinizi sanki yağlanmış gibi gösterecektir. Çünkü böyle yağlı da bir yapısı var. Hani ciltte bir ağırlık yapmıyor ama çok size uygun olacağını düşünmüyorum. Ben bile her zaman kullanmıyorum. Yani benim aydınlatıcı anlayışım Wet n Wild'ın hepimizde olan, yıllardır favorimiz olan o şöyle kare şeklindeki toz highlighter'ıdır. Yani tek geçerim ya. Simsim durmuyor. Böyle ışıltılı güzel bir görüntüsü var. Renk seçenekleri çok güzel. Benim aydınlatıcı algım o şekilde. Güzel bir ürün. Çok sevdim. Benim makyaj koleksiyonumda olmayan değişik bir tarz. İş gereği de hani güzel oldu diye düşünüyorum. Ama bence almasanız da olur yani.
Bilmiyorum, şu görüntü tam bir aydınlatıcı görüntüsü değil aslında. Islaklık veren o clean girl zamanı cam cilt görüntüsünün moda olduğu. Bence bu görüntünün de modasının geçeceği bir görüntü. O yüzden olmasa da olur bir ürün bence bu. Bir ara gerçekten çok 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 gösterildi bu Deborah Milano'nun glossları. Watsons'larda da sık sık indirime giriyor. Geçenlerde saç boyası aldığımda yine kasa arkası ürünlerindendi. Fiyat olarak uygun. Renk seçenekleri de çok fazla glosslar. Bende iki renk var. Biri 08, biri de 09. 08'i şöyle kahve tonlarında hemen gösteriyorum. Böyle nude kahve ama. Benim çok sevdiğim bir renk. Diğeri de 09, daha böyle burada böyle çok koyu görünse de dudakta çok havalı duran bir renk. Elde de koyu durdu ama dudakta gerçekten çok güzel duruyor. Yani bence gloss dediğin şey zaten çok kalıcı değildir. Ama böyle çok yapış yapış hissettirmeyen, ben konforlu olduğunu düşünüyorum. Bu paralara, bu indirimdeyken kesinlikle alınabilecek, beğendiğiniz bir renk varsa şans verebileceğiniz ürünler bu Deborah Milano'nun glossları. Bunlar geçti sınavı. Gelelim lifter liner'lara. Ben sadakatimi <laughs> daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Beni dudak kalemine alıştıran kalem bu oldu. Birincisi çok kalıcı. İkincisi indirimde gerçekten uygun fiyatlı bir şekilde alabiliyorsunuz. İsterseniz dudak kalemi gibi kullanın, istiyorsanız içini doldurun, dudak rengi gibi yapın. Ben 06'sının fanıyım. Çok seviyorum. Bir tanesi çantamda duruyor, diğeri de makyaj masamda duruyor. Rengini şöyle göstereyim. Yumuşacık bir kalem, dudağı kurutmuyor, tam bir dudak rengi ve yani şu an dudağımda da o var. Ve gerçekten kalıcılığı çok güzel. Bir böyle bir hemen bir şeyler yiyip içmeyip bir şey yapmayıp böyle bir sabitlenmesine izin verdikten sonra çok uzun süre dudakta kalıyor. Gerçekten yumuşacık bir yapısı var. Çok güzel. Diğer renkleri de alınır bence. Bir diğer, yani aslında bu çok önceden bir böyle viral olmuştu. Sonra şimdi tekrar bir furya. Beaulis'in karamel rengi tekrar moda oldu. Ben ikinci akımda yakaladım. Hemen gösteriyorum. Güzel bir nüt kahve. Şu da Beaulis'in rengi. Ve bu kalem de hani kalıcı mı? Değil. Normal bir dudak kalemi. Ama sürümü gerçekten yumuşak ve rengi çok güzel. Çoğu benim dudak komboma uyan. Yani ben çok kahve tonlarına gidemiyorum dudakta. Ama bu böyle çok güzel oluyor. Özellikle şu Deborah Milano ve Beaulis ikilisini çok seviyorum. Bu yine böyle açık pembelerle de çok güzel oluyor. Şeftali tonlarıyla falan da olur. Çok kullanışlı, güzel bir renkmiş. Zaten uygun fiyatlı, bence alınır. Bir diğer kalem de Flormar Very Berry. Böyle bordo mürdüm göz kalemi. Onu da elimde gösteriyorum.
Ben bunu far gibi de kullanıyorum, kalem gibi de kullanıyorum. Gerçekten yani yıllardır zaten favorilerimden de bir anda böyle bir moda oldu. Özellikle ela gözlüler, kahve gözlüler ve bordo maskarayla da çok güzel oluyor. Siyah maskarayla da, kahverengi maskarayla da böyle bir gözümün üstüne gelişi güzel sürüp elimle dağıttığım zaman şu içeri böyle hafif bir simli bir far ya da işte aydınlatıcı bir şey sürünce böyle çabasız ama havalı, böyle o mürdümlüğün verdiği bir havayla çok güzel bir göz makyajı oluyor. Bence kalıcılığı da çok iyi ve çok güzel sabitleniyor. Şimdi henüz sabitlenmediği için bozma hareketini yapmıyorum. Renk olarak da çok başarılı, güzel bir renk. Dediğim gibi kahve ve ela gözlüler bence şans verebilirler. Devam ediyorum. Markalar böyle biraz karışık ama L'Oreal'in yine bu Lumi serisinin allığı 630 rengi tabii ki. Şu an yüzümde de o var. Çok güzel. İçinde böyle kendinden simli, ışıltılı diyeyim daha doğrusu, sim değil de. Renk olarak da böyle o güneşten yanma efektini de veren, bence böyle makyajı gerçekten yükselten bir renk tonu yapmışlar ve hani böyle soğuk alt tonluya da yakışır, sıcak alt tonluya da yakışır. Şöyle biraz yayayım. Çok güzel bir renk. Çok başarılı bir allık rengi olmuş. Yani bu seri gerçekten çok böyle işte Glotion'lar, Lumi'ler falan çok başarılı olmuş aslında. Yani hani şu da diğer kendi benzeri markalarında çok benzeri olmayan bir ürün. Şu renk yok yani. Yok, çok güzel bir ürün. Yani benim vazgeçilmezlerimden biri oldu. Bu bittikçe benim alacağım bir allıktır. Bittikçe alacağım başka bir allık da Sunkiss'ler. Sunkiss'leri de biliyorsunuz ilk başta 3 rengi geldi bizim ülkemize. Sonra tekrardan diğer renkleri de geldi. 01 benim favorimdi zaten. Sonra diğer seri geldiğinde de 30 Pink Mirage'ı da aldım. Bu baya böyle şey ama pembe kırmızı cart bir renk. Şöyle koluma doğru devam ediyorum. Fakat bu Sunkiss'lerde bazılarında çok kalıcı değil diye yorumlar görüyorum. Bunu seven gerçekten çok seviyor, sevmeyen de hiçbir şekilde anlaşamıyor. Ben çok seven taraftayım. Renk olarak da benim çok sevdiğim bir renk tonu. Bu 01 olanı. Böyle makyaj repertuarlarımdan birinin şeyidir bu, böyle demirbaşıdır. Şununla anlaşamadık ama çok fazla. Bunları gerçi böyle hani buraya 01 buraya 30 şeklinde uyguluyorum. 30'u tek başına çok uygulamıyorum. Çünkü çok cart bir renk benim için. Ama böyle bir beyaz tenli ya da esmer, daha esmer birine çok güzel olacak da bir renk. Hani değişik bir renk ama çok bana göre değil. Şöyle bir yayayım, rengi göstereyim. İkisinde de.
Evet, şu şekilde görünebilir daha iyi. Ben kalıcılıklarından çok memnunum. Geçen sene hatta sabah bir veli toplantısına giderken asansörde fotoğrafımı çekmiştim. Akşam tekrar dönüyorum eve. Sabah çıktığım saat 7.30-8. Akşam dönüyorum 6-6.30. Şöyle bir baktım hala o yansımalar, şu içinde minik minik minicik minicik ışıltıları ve rengini hala böyle görmüşüm. Dedim ki kalıcı. Benim cildim anlaştı. Gerçekten cilt yapısına göre çok değişiyor bence bu tarz ürünler kişiden kişiye. Devam ediyorum. Flormar'ın Sheer Up'ları biliyorsunuz Hande Erçel'le birlikte inanılmaz moda oldu. Ama bildiğim kadarıyla bunun hani lansman reklam yüzü de Hande Erçel. Yani hani çok tesadüf gibi gelmedi. Böyle TikTok, Instagram, YouTube yıkıldı bundan. Ben de hemen aldım. 18 numarasını aldım. Çünkü bu tonlarda daha çok makyaj yapıyorum, kullanıyorum. Severek de kullanıyorum şu an. Hemen rengini göstereyim. Ve ben böyle güzel bir indirimle almıştım. Instagram'dan da paylaşmıştım. Benle birlikte bir sürü kişi de aldı. Yani böyle sevdiği rengi stoklayan da oldu. Benimle aynı rengi alan da oldu. Ama yorumlar hep güzel. Yani böyle çok kalıcı bir ruj değil. Daha çok zaten bence böyle gloss efektli bir ruj. Ama rengi çok güzel. Çok doğal bir renk. Ve böyle güzel bir, bundan bir ton daha koyu bir dudak kalemi kullanıyorum ben buna. Onunla birlikte çok güzel duruyor. Hem böyle bir parlak görüntüsü de var. Ben mat dudakları çok bana hitap etmiyor. Hem de böyle tatlı bir renk veriyor ama gün içerisinde sık sık tazeleme istiyor. Fakat gerçekten bence uygun fiyatlı bir ürün. Şimdi MAC rujların 1000 küsürlerde olduğunu düşünürsek 200-300 bandında bu ürün gayet mantıklı geliyor bana. Ve geçen sene Maybelline birkaç tane yine dudak ürünü çıkardı. Onları da göstereyim. Bir tanesi bir Oil Balm. Bu Lifter Glaze'lerden. Aslında çok güzel renkleri var. Daha böyle kahve tonlarında karameller, işte beriler falan var ama böyle bir ilk çıktığı zaman almıştım ve raflarda ürün yoktu. Ben 005 rengini almıştım. Bu renk de böyle şey geldi bana. Hemen göstereyim. Bu arada bu da hem renk veriyor hem parlak. Aslında dudağımdaki Sheer Up'la yapı olarak benziyor ama bu dudağı gerçekten nemlendirip besliyor bence. Şöyle ne kadar nemli bir ürün olduğunu görebilirsiniz. Ben sevdim ve bunun fiyatı uygun. Yani böyle çok ruj kullanmıyorum, renk versin hem de bakım yapsın diyorsanız bence Lifter Glaze'leri sevebilirsiniz. İşte 200 küsürlerde satılıyor genelde. Ve dudağı böyle kurutmadığı için de bence güzel bir alternatif makyajda. Bu rengi de şöyle kullanıyorum daha çok. Mesela kırmızı ruj sürmek istiyorum ama kırmızı ruj fazla gelecek diyelim. O zamanlarda böyle bu renk çok kurtarıcı oluyor. Hem bir canlılık veriyor, farklılık veriyor. Hem de çok abartı durmuyor. Dudağımı da nemlendiriyor. O yüzden bunu seviyorum. Ama sevemediğim bence Biraz gereksiz olan bir ürün Teddy Tint'ler. Belki diğer renklerinde hani o farklıdır ama bu ilk başta çok sevdim, çok güzel dedim çünkü kalıcılığı çok güzel. Hani dudaktan gerçekten renk gitmiyor. Bendeki rengi bu arada 25 Baby Tea. Bunu da göstereyim. Elimde yer kalmadı. Bu böyle birkaç kat sürülüyor biliyorsunuz. Gerçekten pufur pufur bir his var. Teddy <laughs> adının hakkını veren bir tint. Şöyle göstereyim. Renk de güzel aslında. Yani yaz kış benim kullanabileceğim bir renk. Fakat dudağımı inanılmaz kuruttu ve böyle parça parça soyulmalar oldu. O bana bir anlamsız geldi. Bir arkadaşımla konuşmuştuk. O diğer başka bir rengini almıştı. Çok meşhur bir rengi daha vardı. Daha koyusu bunun. Kahveye çalan. O mesela öyle bir problem yaşamamış. Benim dudağım kuru olduğu için zaten böyle mat ürünlerle çok anlaşamıyorum. Öyle bir problem de olmuş olabilir. Ya da bu tarz ürünler hani renkten renge de maalesef yapı olarak farklılık gösterebiliyor. Ama benim için bu ürün sınıfta kaldı diyelim. Ama ona çok güzel bir alternatif ve çok sevdiğim bir ürün. NYX'in Smushy Lip Balm'ları. Şöyle göstereyim. Aynı Teddy Tint'ler gibi böyle bir dudakta köpüğümsü, pufur pufurumsu bir hissiyatı var. Ama dudaklarımı kurutmadı bunun gibi. Daha konforlu geldi bana ve kalıcılığını da fena değil, sevdim yani. Kalıcılıkta bu tabii daha iyiydi. Ama görüntü olarak da yapı olarak da NYX Smushy bana çok daha uygun geldi. Hatta benim vazgeçilmezlerimden biri oldu bu da. Yine bir sürü influencer'ın hala Kiko'nun bir indirimini paylaşırken storiesinde gösterdiği bir üründür bu. Kiko'nun Colored Balm'ları. Bendeki 06 Blackberry rengi. Küçük kızım <laughs> maalesef halletmiş ama çok severek kullanıyorum. Flormar Sheer Up'ı kullanmadan önce de dudağımda bu vardı. Bu da ruj değil. Aslında bir dudak nemlendiricisi ama renkli dudak nemlendiricisi. Şöyle göstereyim. Bu tarz böyle hem renk veren hem de bakım yapan ürünleri çok seviyorum. Çünkü ruj gibi dudağı kurutmuyor. Bir. İkincisi böyle hafif bir parlak görüntü de var. Hani gloss sürme ihtiyacı da duymuyorum. O anlamda da beni tatmin ediyor. O yüzden böyle günlük makyajlarımda özellikle bu tarz işte color lip balmlar, lip oil'ler bana daha çok hitap ediyor açıkçası. Ve böyle tam kapatıcı bir renk olmuyor ya bunlarda. Yani renkli ama dudağın kendi rengiyle birleşerek bir renk oluşuyor aslında. O hafif yarı transparanlık bence çok daha doğal bir görüntü veriyor aynı zamanda. Ve tabii ki panorama maskara, bunu da söylemesem olmaz. Şu an kirpiklerimde de bu var. Ben performansını çok beğendim. Benim için şu çok önemlidir. Sabah sürdüğümde akşam gözümün altında siyah siyah akmamalı, kirpiğim düşmemeli. Yani maskaradan beklentimiz budur sonuçta. Bu da bu beklentilerimi karşıladı. Çıkarırken de herhangi bir sorun yaşamıyorum ya da kirpiklerimde dökülme olmadı. Güzel hacim veriyor, kaldırıyor. Ben sevdim ama benim için bir Lash Sensational değil.
Ya bir numaramda o var. O yüzden böyle her denediğim maskarayla ben onunla kıyaslarım. Fiyat olarak da bu daha pahalı genelde. O yüzden tekrar alabilirim evet, ama favori maskaram yıllardır sabittir. Yine çok meşhur bir ürün Kiko'nun Contour Stick'i. Bence tüm övgüleri ve parasını hak eden bir ürün. Zaten alın yıllarca bitmez yani, hani bitecek gibi değil. Günlük makyaja ben çok fazla kontür yapmıyorum. Daha çok bronzer kullanırım. Onu bile her zaman kullanmam. Zaten böyle bir ara özellikle bu 201 rengi yoktu. Yani hani hiçbir şekilde bulamıyorduk. Kara borsaydı. Şimdi en azından stok bulabiliyoruz. Tam bir soğuk kontür rengi arıyorsanız 201 budur. Bir açık rengi bence daha bronzer gibi. Beyaz tenliler de yine bunu kullanabilirler. Hani biri beyaz tenler için, biri esmerler için gibi olduğunu düşünmüyorum. Biri daha soğuk tonlu, biri daha sıcak tonlu. Missha'nın Juicy Pink'lerindeki gibi. Bu soğuk tonlu olan kontür soğuk tonlu olur zaten. Ve inanılmaz güzel boyut verebilirsiniz yüzünüze. Dediğim gibi alın, yıllarca gider, kalıcılığı da mükemmeldir. Hani renk olarak yakalar, işte flormardır, şudur budur falan ama yapı olarak kesinlikle bu diyorum. Son olarak da NYX'in Buttermelt'leri. Ben ilk çıktığı seriden almıştım. Şimdi yeni renkleri de gelmiş. Çok tatlı tonlar var. Yani hani şu ikisini karıştırırsak bir tık daha böyle açık böyle tatlı bir renk oluşturabilir miyiz falan dediğiniz tonları yapmışlar. Bence çok güzel ürünler bunlar da. Bunlar da yine çok uzun zaman gidecek ürünler. Pigmentleri çok yüksek çünkü gerçekten. O yüzden ben ne bileyim, bence kalıcılıkları da çok iyi. Ben şöyle 04 ve 01'ini tercih etmiştim allıkta. İkisini de çok severek kullanıyorum. Bunlar toz ürünler. O yüzden böyle bir kalıcılık anlamında tereddütüm olmuştu ama gayet başarılı. Bunu ne zaman sürsem böyle hani bir kere bir öğrencim, öğretmenim allığınızı fazla mı kaçırmışsınız <laughs> falan demişti. Çok küçük bir öğrencimdi. Biri falan gidiyordu. Yani işte allık körlüğü gerçekten bu ürünlerle başlıyor. Ben ama bunun bronzerını da çok seviyorum. 03 numarasını almıştım ben. Tam bir bronzer rengi. Hiç rahatsız etmiyor. Çamur gibi durmuyor. Şöyle göstereyim. Elimde de göstereyim hatta. Hani toz ürün seviyorsanız bence NYX Buttermelt'ler alınabilir. Çünkü böyle kremsi hoş bir yapısı da var. Uygulaması çok kolay. Böyle parça parça olmuyor yüzünüzde. Uygularken alttaki makyajı da kaldırmıyor. Uygun bir fırçayla uyguladığınız takdirde. Hani ne olabilir? Mesela şey de çok yapıyorum ben. Hemen bir kombinasyon göstereceğim. Sanki 01 numaranın üzerine çok hafif, gerçekten hafif 04 numara bu allığı geçiyorum. Böyle biraz daha baskılıyor ve daha bir belirgin hale getiriyor. Güzel bir görüntü oluyor. İşte likit allık üzerine toz allık uyguladığınız zaman da kalıcılık da bir tık artmış oluyor. Yani böyle gösterdiğim ürünlerin çoğu benim için sınıfta Kalmadı, geçti ama işte kalanlar da oldu birkaç tane. Son olarak bir de şeyleri göstereceğim. Yani bir daha aynı hataya düşmedim. Mesela L'Oreal'in Lumi serisinin de Plump şeyi var, gloss'u var. Yakıyor mu yakmıyor mu bilmiyorum ama riske giremiyorum. Çok beğendiğim bir renk var aslında, almak istiyorum ama çok kararsızım. Eğer sizlerin arasından da onu kullanan varsa lütfen söyleyin, hani dudakları yakıyor mu bu ürünler kadar? Yani gerçekten çok güzel renkler çıkarmışsınız. Evet, geçici de olsa bir dolgunluk etkisi de oluyor ama çok rahatsız edici, hiç konforlu değilmiş. Yani o an anlamadım. Çok güzel, çok güzel geliyor böyle. Sürekli sürüyorum, sonra dudaklarım kıpkırmızı oluyor, kuruyor falan. Çok gerçekten can yakan bu dudak dolgunlaştırıcı glosslar benim için sınıfta kaldı. Bazılarına göre Maybelline daha çok yakıyor diyorlar ama bana mesela NYX daha yakıcı ve rahatsız edici gelmişti. Ama renk tonu çok güzel ya. Bunu çok kullanmıyorum açıkçası. Şuraya kadar gelmişim. Ama bunu bazı <laughs> kıyafetlerimdeki o pembe tonu sadece bu glossla yakalıyorum. Çünkü görüntüsü çok güzel. Bazen bunu kullandığım oluyor, yalan yok. Artık gülü seven dikenine katlanır hesabı. Ama dediğim gibi mesela çok sevdiğim bir renk var. L'Oreal'in Plump Ambition mı? Öyle bir şeydi adı sanırım glosslarında. Bunlar gibi yakan bir ürünse diye korkuma almıyorum. Çünkü benim için bütün yakan ürünler sınıfta kaldı. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Evet, son zamanlarda böyle çok viral olan, trend olan, sizin de böyle bildiğiniz, kullandığınız bir deneyiminiz varsa yorumlarda bizlerle paylaşırsanız çok güzel olur, çok daha faydalı olur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.